Merhaba sevgili teraziler. Bazı dilek veya isteklerinizin gerçekleşmeye başladığını görebileceğiniz bir gün geçirebilirsiniz. Dış dünyadaki hareketlilik hayalini kurduğunuz gelişmeleri de doğurabilir. Bugün 10 Aralık 2014 Çarşamba, Merkür günündeyiz. Yengeç burcunda ilerleyen Ay 02.16'da Akrep burcundaki Satürn'le üçgen açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Ay sabah 5.15'te Aslan burcuna geçecek. Aslan burcunda ilerleyecek olan Ay, güne canlı, dışa dönük, güvenli ve yaratıcı enerjiler verebilir. Sosyal kavramlar, organizasyonlar, eğlence, sanat ve çocuklarla ilgili konular ön planda olabilir. Öğle saatlerinde Ay, Kova burcundaki Mars'la karşıt açı yapacak. Acele ve sabırsız hareketler kaza ve sakarlıklara neden olabilir. İlişkilerimizde ani tepkiler verebilir, çabuk sinirlenebiliriz. Daha sakin ve temkinli olmaya çalışmalıyız. Venüs bugün Oğlak burcuna geçecek. Sevgi, aşk ve ilişkilerde duygular geri planda kalırken daha güvenli ve mantıklı hareket edebiliriz. İş, kariyer, statü ve para konularında beklentilerimiz artabilir. Venüs 3 Ocak'a kadar Oğlak burcunda kalacak.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz